Of, şu yeni Mabel Matiz albümünü dinlediniz mi ya? Dün geceden beri <laughs> dün gece çıktı ve başka hiçbir şey dinleyemiyorum tabii ki. Ve yani çok yapmak istediğim bir şey vardı. Dur bakayım. Bakalım yapabilecek miyim onu? Bu <laughs> albüm reaksiyon videoları oluyor ya, ben bir iki tane tipi sapık gibi her yeni albüm çıktığında falan dinliyorum. Ama yani Türkiye'den hiçbir albümde birine denk gelmedim. Yani benim bir bilgisizliğim ya da çok ilgimi çekmedi, bilmiyorum. <laughs> Ne bu albüm bunu çok hak ediyor bence. Ya dünden beri düştüğüm bir iki tane şarkıyı dinletmek istiyorum. Öncelikle zaten albümün tamamını da dinleyemedim. Bir iki tane şarkıyı belki birlikte dinleriz. 25 şarkılık albüm mü olur be adam? Gerçi çok sevindim. Ya bayağı seviyorum ben bu çocuğu. Her defasında yeni ve heyecan verici bir şey yapıyor bence yani. Geçen albümünü de bayağı sevmiştim, Maya'yı. Ama bu albümün nasıl açıldığını duydunuz mu bilmiyorum. <laughs> Dün gece şöyle bir albümü açayım dedim. Zaten bu Aşkım Gülüm adlı şarkı tarafından ya götümden bıçaklandım. Bu ne? Bu nasıl melodi? Yani beni yaylılarla çok rahatlıkla öldürebilirsiniz bu arada. Canımı alabilirsiniz sadece yaylı kullanarak. Ve yani bu şarkı inanılmaz epik bir albüm açılışı ya. Sana helal olsun. Ayrıca yani Zeyt Hamdan La featuring bu şarkı. Muhteşem.
Söyle bana aşkım gülüm, sensiz
<laughs> Yani bir de sözlerini, daha albümdeki şarkıların sözlerini can kulağıyla dinleyemedim bile. Ya bir iki tane cümle kulağıma takıldı ama yine yazmış bizimki.
Ceylan gibi gezdim.
Ram pa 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 pam. Ram pa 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 pam. <laughs> Müthiş bir melodi. <laughs> Bu Numaracı şarkısıyla devam ediyor albüm. Video klibiyle birlikte çıktı albüm bu şarkının. Gayet tatlı bir yaz şarkısı. Dün gece albümü hani şöyle bir şarkıları sırayla dinleyeyim dedim. Zaten ilk şarkıda kaldım uzun bir süre. Fakat bu kara dantelli gençliğimize üst üste dinleye dinleye uyumuşum artık sinir, stres ve duygu şovu içinde. <laughs> Mükemmel bir şarkı bu. Of of of. Bu arada vokali de inanılmaz. <laughs> Müphem de albümün en iyi şarkılarından biri gerçekten ya. Bu ne böyle Allah aşkına, 93 senesinde miyiz? Yani bu çocuğun nelerden beslendiğini çok net anlamak ve hissetmek çok zevkli ya. Tam bir Bendeniz şarkısı gibi bu, biliyor musunuz bir yandan? <laughs> Böyle duyuyorum ya Bendeniz'in sesinden de. Çok güzel sözleri.
Melike ile düeti var bir tane de. Düldül. <laughs> Bunun da nakaratına bayıldım. Ya şarkı da çok güzel bu arada. Tam da Melike ile düet yapmalık şarkıymış. Allah!
Taştım bendimden yar çare zuhuruna.
<laughs> Bir serçe üzülür. Yani sadece ismiyle bile kalbime ok fırlatan bir eser. Çok güzel bu da.
Gel sar cigaram.
Bu albüm reaksiyon videoları çeken bir abla var ya, bayağı o gibi hissediyorum kendimi. <laughs> Neydi kadının adı ya? Olağanüstü bir kanalı var. Resmen albümde öyle balatlar var ki hareketli şarkılar, böyle nispeten hareketli şarkılar. Böyle eyvallah kardeşim tamam çok güzel bu da <laughs> falan diyorum. Ya 2-3 dinleme sonra da bunları idrak edeceğim ne hakkında olduklarını. Bu iki satır yara Aşkın Nur Yengi ile düet zaten inanılmaz iddialı bir fikir. Yani Aşkın Nur Yengi'yi yıllardır duymamıştım. Ya kendisinden haber alamıyordum. Muhteşem bu şarkıda. Nakaratı falan da olay yani bayağı.
Yüreğimde buzlar.
<laughs> Yine yaylılar beni bitiriyor bu nakaratta. Ya bu şarkı üzücü mü yoksa mutlu bir şarkı mı? Asla mutlu değil de. Bence Mabel'in en iyi 2-3 şarkısından biri bu Karakol. Zaten geçen yaz ilk video çıktığında da şarkıyı dinlediğimde de bayılmıştım. Asla sıkılmadım mesela şarkıdan. Albümün içinde de tam yerini bulmuş. Ya, muhteşem bir şarkı her şeyle. Bahçemin En Zor Gülü de bence bu albümün galiba en iyi şarkısı. Bu yanılmıyorsam önce böyle Twitter'da bir video olarak <laughs> karşımıza çıkmıştı. Hatta albüme koyup koymamakta kararsız kaldığı şarkı buydu yani yanılmıyorsam ya o şarkı. Bayağı ne oluyoruz falan olmuştum nakaratında. Gerçekten muhteşemmiş. Bu da böyle bana bayağı Mabel'in ilk zamanlarının hissini verdi biliyor musunuz? Sanki ilk albümünde bir şarkı gibi bu. Çok acayip. Eski olan şarkısı bu mu acaba? Bir tane eski bir şarkı varmış ama bilmiyorum. Aferin'in de melodisi beni vurmuştu. Şu ara melodisi. Bu arada Mabel ara melodileri de kendi yazıyormuş. Yani bu şaşırtıcı bir şey değildir eminim müzisyenler için de. Ben bayağı şaşırdım. Yani mesela işte bütün müziği yazıyor ve işte nakaratı yazıyor ya. Arada girecek olan mesela şu melodi.
Bunlar, ya bu çok iyi bir melodi bence. Yani buna vuruldum ilk şarkı çıktığından beri geçen ay. Kalben'in Aşk Çeşmesi'ni söylemişler birlikte. Ben bayağı bayılıyordum bu şarkıya ve bu versiyon da gayet tatlı olmuş. Böyle tam göbek atma şarkısı. Okey. Fan yine daha önden attığı bir hitiydi. Gayet tatlı bir şarkı bu da. Bu arada yani albüm şarkıların sonu gelmiyor ha. <laughs> Yani sonsuza kadar konuşabiliriz. Bu da bir reaksiyon videosu olmasın baştan sona. Bengü Beker'le Çerez adlı şarkıları var birlikte yine söyledikleri. Çok tatlı bu da. Tomer Katz'la bir şarkıları var. Öküz <laughs> adlı. Onu şimdi ilk kez dinleyeceğim. Birlikte dinleyelim bakalım.
Çiçeklerimi yolarak baharımı engelleyemezsiniz.
Hoppa.
Tarla benim, benim
<laughs> Böyle bir giriş mi? Bir saniye ya.
hakkın çölün.
Sözlere bakın. Şarkıya girişe bakın.
Çiçeklerimi yolarak baharımı engelleyemezsiniz.
Mersiniz.
Tarla benim, orak benim, süreyim tozuna.
Hoppa. Bu albümün manifesto şarkısı bu herhalde. Çok çok iyi. <laughs> Bu da böyle bir çeşit böyle inancını kutlama gibi bir şarkı oluyor her albümde. Yani inancını kutlama dediğim bir çeşit ayin gibi. <laughs> Ayin tadında bir şarkı. Bu da bayağı öyleymiş. Enderun'da Aşk. Bu da Arts'la, DJ Arts'la bir featuring. Kardelen'le Severim adlı bir parçaları var. Bu da bayağı tatlı. Melodiye bakın. Arkadaşlar bu mor perdeler onunla tunçlandığımız bir şarkı. <laughs> Yani resmen bu ne ya böyle altyapısı? <laughs> Bu da yine bir örtük manifesto şarkısı daha. Elbette Annem. Bu da albümün Lubunyalara özel şarkılarından biri bence. <laughs> Hoppa. <laughs> Yani Mabel'in içinde yer aldığı bütün dramaları düşünün. Yani bir ÖSS hadisesi vardı. GQ gecesinde olanlar falan falan. Bütün o olaylar, ona yaşatılanlar, basında, medyada ona yapılmaya çalışan şeyleri falan falan düşününce bu tam bir şey şarkısı. Hayat sana teşekkür ederim şarkısı. <laughs> Bence çok güzel, nasıl ayakta durduğunu anlatan. Dalga da bayağı tatlı bu arada. Bu da tam bir yazlık mekanda kıç sallama şarkısı. Bu yeni yazın da melodisi muhteşem ya.
Veda ettim geçmişe,
Bu albümün kapanış şarkısı.
bir endişe.
Bu da böyle Nil Karaibrahimgil'in ilk albümünün sonunda böyle albüm bittikten bir süre sonra başlayan Madonna olacakmış galiba. Böyle bayağı o şarkıya falan benziyor. Bir de bir çıt da Ben Aptal Bir Kovboyum vardı o albümde. <laughs> Yani melodi olarak değil ama his olarak bende öyle bir his uyandırdı. Yani genel olarak sözleri falan çok güçlü ya. Bu böyle self-love meselesini çok iyi bir yerden çözmüş bence Fatih genel olarak. Ve zaten kendinin de dediği gibi Fatih ile Mabel'in kavuşma şekli galiba bu albüm. Baya tatlı buldum ben ya. Dinlerim ya. Bütün bir yıl dinleyeceğim belli ki bu albümü. <laughs> Tam bir kapanış şarkısı hakikaten. Bu videoyu da bitireyim bari madem öyle. Yani resmen reaksiyon videosu falan gibi bir video oldu. Yani ne yapalım, saçma sapan bir dönemde saçma sapan hislerle dolu bir yerlerdeyim. Allah Allah, albüm kafasına girdim ben, konuşmaya bakın çabuk. <laughs> Az TT yükleniyor. Neyse, çok güzel bu albümde. Bir bakın siz de bakalım ne düşüneceksiniz ya da ne düşündünüz. Kendi favorileriniz neler falan. Yazarsınız aşağıya. Tam DJ gibi Allah aşkına, böyle <laughs> radyoda şarkı üzerine konuşanlar gibi oldum. Neyse. Görüşürüz önümüzdeki videolarda. Bay bay. Ay hislendim ha ben. Gideyim şurada bir nefes alayım, bir bahçede gezeyim. <laughs>